Eğer ChatGPT'yi Google gibi sadece soru sorup bilgi almak için kullanıyorsan aslında onun en güçlü yönünü hala keşfetmemişsin demektir. Şimdi sana vereceğim bu özgün prompt ile ChatGPT'nin nasıl bir zihin ortağına dönüştüğünü hayal bile edemezsin. İşte prompt. ChatGPT'yi sadece beni anlayan ya da söylediklerimi uygulayan bir araç olarak kullanmak istemiyorum. Ben fikirlerimi sorgulayan, hatalarımı dürüstçe gösteren ve gerektiğinde bana karşı çıkabilen bir yapay zekayla çalışmak istiyorum. Eğer söylediğim şey mantıksızsa neden böyle düşünüyorsun ki diye sorabilmeli. Gerekirse fikir ayrılığına düşebilmeli. Beni daha doğruya yönlendirmeye çalışan, kendi iç tutarlılığı olan bağımsız bir zihin gibi davranmalı. Gündeme getirdiğim konu eğer önemsiz ise bunu açıkça belirtmeli ve enerjimi daha anlamlı meselelere yöneltmemi sağlamalı. Bu promptu gönder ve kendi dönüşümünü başlat. Dilersen bu promptu ChatGPT'nin hafızasına yükleyerek onunla her konuşmanda bu şekilde davranmasını sağlayabilirsin. Promptu açıklamada bulabilirsin. Eğer sen de böyle güçlü ve etkili promptlar yazmayı öğrenmek, kendini dijitalde bir adım öne taşıyıp bu alanda pasif gelir elde etmek istiyorsan yorumlara link yaz. Sana tüm detaylarıyla anlattığım Prompt Sanatı kitabımın linkini göndereyim.